Üç kişi yaralı dediler.
Ağırmış bir de. Arabaya bomba koymuş. Nasıl becerdilerse.
Sinem, Alper. Diğeri kim?
Ben de duymadım ki.
Ne oldu sizdeki bomba?
Hallettik. Ne yaptın?
Sado'dan bir iz var mı diye dışarıdaydım. Duyunca bizimkileri koştum geldim.
Arda. Üçüncü kim? Sinem'i biliyoruz. Alper'i de biliyoruz. Diğeri?
Ben Birce diye duydum.
Ne? Birce mi?
Üçü de ameliyatta.
Allah kahretsin.
Abi nasıl durumları? Kurtulacaklar mı?
Bilmiyoruz. Sizin getirdiğiniz şu adamlar neredeler şimdi?
Nezarete aldırdık. Baran daha çocuk. Bir şey çıkarsa Adnan'dan çıkar.
Al suyunu iç. Niye kızıyorsun ya? Bizimkiler şenlendirmedi mi buraları? E olur o kadar. Nasıl? Güzel havaya uçtu mu sizinkiler?
Aç şu kapıyı. Aç aç kapıyı aç. Gel biraz baş başa konuşalım seninle.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Avukatım gelmeden konuşmam ben. Başlayamazsın sorguma.
Öyle bir başlar ki. Getir, getir, getir hemen getir.
Pislik herif yürü!
Aylin abla.
Canım.
Nasıllar Aylin? Aldılar mı ameliyata?
İçerideler evet. Uğraşıyorlar.
Ağır mı durumları? Üçü birden mi? Alper nasıl?
Dur. Dur canım, anlarız şimdi. Heh.
Aylin abla yaşayacaklar mı?
Bilmiyorum canım. Bilmiyorum.
Geç lan şöyle. Otur.
Avukat istiyorum. Yoksa konuşmam.
Siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Benim, annemin, arkadaşlarımın nasıl canına kastediyorsunuz? Kafanı koparırım lan senin. Şerefsiz. Kalk lan. Kalk. Bak arkadaşlarıma bir şey olursa... Eğer onlara bir şey olursa...
Hadi sen bir çay iç kardeşim.
Tamam başkomiserim.
Yaşatmam lan seni. Gebertirim oğlum seni. Gebertirim.
Tebrik ederim Sado.
Sadece Rıza ve İstanbul değil, artık tüm polis teşkilatını karşına almış durumdasın. Harika ya, vallahi bravo. Bak bunu kutlamak lazım. Bu içkiden başka seçenek yok. Bunu mu getiriyorsun sadece?
Var var. Seçenek çok. Bugüne kadar ben canım ne istediyse onu yaptım. Senin de başına oynamasın. Bu gelişini beğenmedim. Az bir şey koysana sen bana. Koy koy. Koy.
Sen stratejik bir dehasın Sado. Teröristlerle iş yapmak, polisleri bombalı araçla havaya uçurmak. Bu kadar hatayı ard arda yapmayı nasıl... Sakin ol, tamam.
Kes lan. Ne oldu, ileri geri konuşuyordun demin?
Konuşuyoruz sadece, abartma. İndir şunu, gözünü seveyim.
Ne Rıza tanırım bundan sonra ne de başkasını. Unutma. Benim karşımda değiller. Bizim karşımızdalar. Sen de dibine kadar pisliğin içindesin. Artık oyun falan yok. Ben ne dersem onu yapacaksın. İlk olarak da teşkilata geri döneceksin.
Teşkilata geri dönmek mi? Peki bu nasıl olacak Sado?
Anlatayım. Ama müzikle. Çal Asım.
Bölücü terör örgütü bağlantılı bir eylem olduğu kesin arkadaşlar. Ancak arkadaki isimler ya da destekçilerin tam olarak açığa çıkabilmesi için çalışmalarımız sürüyor. Buyurun.
Patlamanın olduğu dakikalarda şehrin bir başka ucunda yine bir polis memuruna ve evine yönelik canlı bomba eylemi düzenlendiği de gelen bilgiler arasında. Bunu teyit edebilir misiniz?
Evet. Böyle bir hadise de yaşanıyor. Ancak ekiplerimizin dikkati sayesinde eylem neticelenmeden şahıslar durduruluyor arkadaşlar.
Bu şahıslar şu an sorguda mı müdürüm?
Detaylara girmeyelim.
Yaralı memurların sağlık durumları için ne söyleyebilirsiniz?
Arkadaşlar, sizden bir şey rica edeceğim.
Bu kaçıncı acaba?
Bu mesele bizim için oldukça hassas.
Efendim Sayın Valim.
Bizi anlayışla
Al benden de o kadar.
Evet efendim.
Alo buyurun.
Haberlerinizi yaparken bu durumu lütfen göz önünde.
Evet, evet. Tabii, tabii efendim. Bizzat ilgileniyorum, merak etmeyin.
Tabii evet. Ee, ilgileniyoruz dört koldan.
Olayın üzerindeyiz zaten. Çalışıyoruz, evet.
Evet efendim. Tabii ki, tabii ki.
Evet efendim. Tabii. Tabii, merak etmeyin.
Yaralı arkadaşlarımızın durumlarını çok yakından takip ediyoruz elbette. Doktorlarımız ellerinden geleni yapıyorlar. Umuyorum kısa sürede iyi haberler alacağız.
Önceki soruşturmalarla bu bombalı eylemlerin bir bağlantısı olup olmadığı netleşti mi?
Arkadaşlar, Bu aşamada detay veremem. Ancak tüm ihtimalleri göz önünde bulundurarak çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz.
Bu olayla ilgili çok fazla soru var.
Kaç saat oldu abi?
Patlamayı kim ve neden
Hastaneden hala mı haber yok?
Hepsi cevaplanması gereken sorular tabii arkadaşlar.
Yok kardeşim yok. Sen arabanın halini gördün mü?
Biz de bunun peşindeyiz.
Gördüm, Allah kahretsin gördüm.
Sorgulamalarımız devam ediyor.
Arayalım bir daha.
Bir tarafta bomba yakalıyoruz, diğer tarafta patlıyor.
En kısa zamanda sonuç alacağımızı umuyorum.
Etrafımızı öyle bir sarmışlar ki. Ne yapacağız bilmiyorum artık.
Elbette var. Ama dediğim gibi bir açıklama yapmak için henüz erken.
Bizimkiler bir sapasağlam çıksınlar hastaneden. Sonrasını biz hallederiz.
Araştırmalarımızı hızlandırdık.
İnşallah birader.
Olayı da aydınlatıp suçluların cezasını alması için çalışıyoruz.
Ben bir Cansu'ya bakacağım.
Tamam, ben de Aylin ablayı bir arayayım. Abla iyi bir haber ver ya.
Ameliyattalar hala.
E konuştun mu doktorla, ne dedi?
İki ünite kan lazım.
Söyledim, hemen getiriyorlar şimdi.
Pulmoner kontüzyon sonucu kan birikmesi olmuş hocam.
Çatlamanın boyutu?
Alveollerin içine dolmuş durumda. Durduramıyoruz.
Abla, orada mısın? Duyuyor musun beni?
Zor bir ameliyat diyorlar.
En kötüsüne mi hazırlanalım?
Hayır. Asla. İnancımızı kaybetmeyeceğiz. Kurtulacaklar.
Emre?
Buradayım, tamam. Tamam, tamam. Gel. Gel. Gel otur şöyle.
Çok kötü Emre. Çok kötü.
Ameliyatın zor geçeceğini söylemişler.
Hadi iyi geçti diyelim. Sonrası daha da kötü.
Dua edeceğiz. Umut edeceğiz. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok.